Valla bana göre Emre Kılınç bugün sahanın hem bizim hem de rakibi de sahanın en iyi oyuncusuydu benim düşüncem. Çok iyi mücadele etti. Belki de aramıza katıldıktan sonra oynadığı en iyi maçtı. Ve herkesten fazla bence golü atmak isterdi ama e, şanssızlık diyeyim. Normal vuruş yeri de çok doğruydu. Çünkü Muslera ters taraftaydı. Oradan bu tarafa gelirken doğru tarafa vurdu ama sonlandırmada maalesef şanssızlık. Yoksa onun dışında dediğim gibi sahada bir çok iyi bir Emre vardı bugün. Geçen haftaki açıklamamda da söylemiştim zaten. yirmi beş kişilik oyuncu kadromuz var artı kalecilerimiz. Burada tabii ki bir yirmi bir yaparken iki tane de mecburen e, statü, yaş statüsüne göre de iki tane arkadaşımızı aramıza almamız lazım. Bunun da dışında işte beş tane, dört tane arkadaşımız kadro dışı kalması gerekiyor. Biz de o hafta değerlendiriyoruz. Kim hazır, bu maça göre nasıl bir oyuncu değişikliği yaparız diye ona göre değerlendiriyoruz. Ee, ve benim açıkçası şu an gideceklerle kalacaklar ilgili herhangi bir açıklamam olmadı. Belki sizin kadroya giremedikleri için öyle bir
Yani gitmek isterlerse izin veririz şeklinde bir ifadeniz olmuş.
böyle ifade ettim. Şimdi oynamayan oyuncu doğal olarak mutsuz oluyor. Bu mutsuzluğunu ya çok çalışarak, işte o rekabet ortamına girerek, yine forma şansını bekleyerek e, davranabilir ya da açıkçası gelir bu şekilde onun açısından çok e, olumlu olmayacağını düşünerek de ayrılma düşüncesi de olabilir. Ben de açıklamam dedim ki öyle bir düşünceleri olursa biz de yönetimimizle birlikte bunu değerlendiririz. Burada tabii ki benim üstümde olan sportif direktörümüz, yöneticilerimiz, başkanlarımız var. Bunu tek başına ben karar veremem. Ben raporumu sunarım. Onlar da kararı bir şekilde değerlendirirler. Ya maçın genelinde hakem açıkçası oyunun skorunu değiştirecek bir karar verdiğini düşünmüyorum. Burada şimdi öyle bir şey açıklama yaparsam hakeme haksızlık yaparım ama benim hakeme çok sinirlendiğim, daha doğrusu üzüldüğüm nokta <clears throat> maçın son bölümünde özellikle Galatasaraylı topçular yerde yattığı zaman biz hücuma çıkarken oyunu durdurması. Çünkü bir hücuma biz savunmadaki stoperlerimizi göndermişiz. O ara belki savunmayı eksik yakalamışız. Oyunu durduruyor, bir maç soğuyor. Aynı zamanda rakibin de durduktan sonra çaldığı çaldığı pozisyona göre oyunu devam ettirmiyor. Ne yapıyor? İster istemez Galatasaray daha doğru bir pozisyon şekli alma şansı elde ediyor. Bu da bizim avantajımızı bence engelliyor. Ona üzüldüm. Çünkü Maçın sonunda herhangi bir sakatlık veya faul sonrası, ciddi bir faul sonrası yere yatan oyuncu olsa zaten e, fauldan durdurursun, faul verirsin. Ama futbol içinde kramplar veya herhangi bir problemlerden zaman zaman oluyor. Ama dediğim gibi bunları hakem e, daha iyi değerlendirmesini düşünüyorum. Çünkü biz de burada bir mücadele veriyoruz, bir emek veriyoruz. Burada e, o, o ara rakibin üzerine e, yükleniyoruz. Savunma oyuncularımızı uzun iki tane stoperlerimizi e, şeye yollamışız. Oyunun bir temposunu yakalamışız. O ara Galatasaray oyundan düşmüş. Tamamen oyun kontrolü bizdeyken ister istemez rakibe bir avantaj veriyorsunuz. Ona açıkçası biraz hakeme bir tepkim oldu. Onun dışında maçın açıkçası çok bariz e, kaderini değiştirecek bir pozisyon olduğunu hatırlamıyorum. Hala aynı düşüncedeyim. Bizim düşüncemiz tamamen yapabilirsek eğer devre arası takım içerisinde hücum anlamında e, rekabeti arttıracak oyuncular kazandırmak istiyoruz. Onun dışında herhangi bir diğer mevkilerde alternatiflerimiz de iyi, e, oyuncularımız da yeter, e, yeterli. E, senin dizinde bir problem vardı. Evet. E, dün antrenmanda antrenmanı tamamlayamadı. Sağlık ekibiyle değerlendirdiğimizde e, bugün kullanamayacağımızı bize iletti sağlık ekibi. Biz de kadroya almadık. Tolga bu oyunun özellikle hem savunmadan hücuma geçişte geriden oyun kurma anlamında çok değerli, çok önemli bir oyuncumuz. Sezonun büyük bölümünde de zaten onunla oynadık. Geldiği günden beri hep onu orada değerlendirdik. Ama bugün açıkçası yerine oynayan Lamin de ilk defa ilk on birde bir lig maçında bizim için görev aldı. Gerçekten e, bana göre e, çok iyi bir performans arkadaşlarıyla beraber sergiledi. Dediğim gibi tabii ki Tolga her zaman bizim için çok değerli, çok önemli. Tecrübesiyle ve karakteriyle takım kaptanımız aynı zamanda. Tabii ki onun olması hem ilk on birde veya geniş kadroda, e, kadroda olması bizim için tabii ki oynasa bir avantaj, sonra hamle yapsak da bir avantajdı. Ama dediğim gibi şimdi olmayan bir oyuncuyla ilgili burada çok değerlendirme yapmak da çok doğru olmaz. Ama dediğim gibi oyun olarak siz de eminim e, görmüşsünüzdür. Gerçekten bugün e, sahada e, korkmayan, cesur oynayan, futbolu çirkinleştirmeyen güzel bir Ankaragücü takımı vardı. Galatasaray'da elinden gelen, geldiği mücadele. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Tempolu bir maç oldu. Ee, onun için e, ama beraberliği hak ettiğimizi düşünüyorum. Ee, dediğim gibi biz şimdi e, önümüzde çok fazla zamanımız yok. Çok ciddi, çok önemli bir Kayseri maçı var. Onun hazırlıklarımızı yapacağız. Bundan sonraki dönemde de Galatasaray'a başarılar diliyorum. İyi akşamlar.